Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün inşallah değerli değerli bir tane daha abimiz var. Muhammed abimiz telsiz konusunda profesyonel, e, amatör telsizcilik yapıyor. E, ona birkaç sorumuz olacak inşallah. Bakalım e, istediğiniz soruları verebilirsek e, ne mutlu bize. Bir kendini tanısın Muhammed abi.
Herkese selamünaleyküm. İsmim Muhammed Ali, soy ismim Cansoy. Eskişehir doğumluyum. bin dokuz yüz doksan bir yılında Bursa'ya taşındık. O tarihten beri Bursa'da yaşıyoruz. Kendim de bin dokuz yüz doksan beş yılından beri telsizlerle alakalı hobi olarak bu işe gönül verdik. Bu işe boş zamanlarımızda, iş, işten ve ailemizden arta kalan zamanda bu hobimizi gerçekleştiriyoruz.
Eyvallah.
Faydalı olmaya çalışıyoruz. İnşallah kardeşlerimize, büyüklerimize faydalı oluruz.
Eyvallah, Allah'ın izniyle.
Evet.
Sorumuza geçelim inşallah.
İnşallah, buyurun.
Abi soru, amatör telsizcilik ne demek abi? Nedir yani?
Şöyle tarif edelim. Geniş açılımı çok farklıdır ama biz herkesin anlayacağı tarzda anlatalım. Herkesin anlayacağı dilde. Amatör telsizcilik bir balıkçılık, fotoğrafçılık, bisiklete binmek gibi bir hobidir. Böyle kısaca bir tarif yap- yapabiliriz.
Belge istiyor mu abi ehliyet için telsiz, yani belgesiz, ehliyetsiz dolaştırabilir miyiz öyle her yere?
Tabii şimdi şöyle, e, telsiz dediğimiz zaman geniş bir yelpaze.
Yürüyebilir miyiz? Aha.
E, herkesin kullanabileceği şu telsizleri biz örnek olarak getirdik. Şöyle göstereyim.
Aynen abi.
Bunlar e, P, e, P M R dediğimiz telsizler. Bunlar e, lisans gerektirmeyen, herkesin kullanabileceği, işte çaycıların vesaire, işte da, dağ balıkçıların, dağcıların, e, herkesin kullanabileceği, lisans almadan kullanabileceği yönetmeliğe bağlı olarak şu telsizlerden herkes alıp kullanabilir.
Aynen. Değil mi abi?
Ama e, daha değişik telsizler de var. Yani e, şöyle işte kolluk kuvvetlerinin kullandığı, işte e, denizcilerin kullandığı, işte amatör telsizcilerin kullandığı. Yani yelpaze çok geniş. Yani telsiz deyince bir, bir sürü dal var.
Amatör deyince daha profesyonel oluyor değil mi abi?
Yok, şimdi şöyle, bizim aslında adımız amatör, e, yaptığımız iş profesyonel e, diyebiliriz.
Aha. Anladım.
Amatör sadece orada maddi e, bir kazanç elde etmediğimiz için, hobi olarak yaptığımız için kısaca bu şekilde söyleyebiliriz.
Evet. Amatör diye. Küçükken çok e, aklıma takılıyordu telsizle ilgili.
Evet.
Hep e, uyduya bağlanıp mı telsizle e, iletişime geçiliyor, yoksa bir mesafe istiyor mu mesela amatör yani profesyonel telsizi?
Şimdi şöyle, telsizlerde herhangi bir bağlantı yoktur. Mesela bir telefonda bir sınır yoktur.
Bir sınır yok değil mi?
Tamamen havadan e, havadan gider. Bu e, karasal yayınla da olur, hava yayınıyla da olur.
Engel çıkmadığı sürece.
Uydu, yani önündeki engellere göre bir haberleşme sağlanabiliyor. Dünyanın her yeriyle bir telsiz vasıtasıyla, bir telsizle bir telsiz vasıtasıyla görüşebil-, görüşebiliyoruz ve bu da mümkündür.
Değil mi abi?
Tabii şimdi şöyle, yani cihazın ve e, frekansa göre anten çeşitlerimiz var. E, diyelim ki bu e, el cihazı olduğu için buna portable anten diyoruz. Bir de e, masa tipi telsizlerimiz var. Biz bugün aslında bugün e, buraya el telsizlerini tanıtım e, yapmak amacıyla ve amatör telsizciliği biraz anlatmak amacıyla burada bulunduk.
Evet. İnşallah ilerleyen videolarda takip edersiniz.
İnşallah yani Şey geniş, amatör telsizlik çok geniş bir yelpaze. Yani çok e, dalı var. E, isterseniz bunlardan bahsedebiliriz.
İnşallah. İnşallah ileriki videolarda. Şeyi de soralım abi.
Evet.
E, Anteni mesela arabaya da takabiliyoruz. İşte git- mesela yolda y- uzun bir yolculuk yapacağız.
Evet.
Arabaya işte başka otobüstür takabiliriz değil mi?
Tabii yani şimdi şöyle dediğim gibi mesela bu e, evet aynen bu el cihazımız, el cihaz tabir ettiğimiz telsizlerde bu üzerinde oluyor.
Oralarda bir kere görmüştüm öyle.
E, mobil cihaz dediğimiz zaman aracımıza takabiliyoruz. Evde istasyonumuz varsa istasyona takabiliyoruz. Arazideysek arazide e, antenlerimizi kullanabiliyoruz. Kurulumu basit e, bir şekilde, çok hızlı bir şekilde antenlerimizi kurabiliyoruz.
Kafama takılı bir soru da var abi. Mesela sana ulaşmak istiyorlar gençler. Nasıl ulaşabilirler sana?
Ya şöyle, evet, e, çok güzel bir soru. Şimdi şöyle, tabii telsizde e, zaten e, bir bant planı dediğimiz bir olay var.
Ben sizde merak olanlar. Aha.
Yani şöyle en kolayından herkesin anlayabileceği tarzdan anlatırsak, işte F M frekansları seksen sekiz ile yüz sekiz arasında.
Evet. Evet.
Siz istediğiniz bir radyoyu dinle, dinlemek istediğiniz zaman veya hani devamlı dinlediğiniz bir radyo vardır.
Anladım.
İşte şu frekanstadır.
Evet. Evet.
Siz orada durursunuz, o yayını dinlersiniz. Bizim de bant planında e, belli frekanslarımız var.
Hı.
Yani dinleme frekanslarımız var ve konuşma frekanslarımız var.
Evet.
Biz o frekanslarda dururuz, e, dinleriz.
Anladım.
Bize çağrı geldiği zaman da onlara cevap veririz. O şekilde hani dinleme gönderme yapabiliriz bu şekilde.
Evet. Mesela gönüllü gel girmek isteyen arkadaşlar mesela sizlere nasıl ulaşabilir mesela? Nereye gelebilir yani?
Tabii yani şimdi şöyle, amatör telsizcilik olabilmek için artık e, çok kolaylaştı. Daha önce e, yılda iki sefer bir sınav oluyordu.
Evet.
Ee, sağ, sağ olsun bizim e, Kıyı Emniyet Genel Müdürümüz Hatay Bey e, bu konuda bir çalışma yaptı.
Evet.
E, kendilerine buradan da e, sevgiler, selamlar, hürmetler sunarız.
Evet.
Yani hakikaten e, şimdi e-sınava geçtik. Malum pandemi dönemindeyiz. Hal böyle olunca ayda bir sefer e, veya belli periyotlarla e, sınavın şeyine göre, sayısına, yoğunluğuna göre artık e-sınav merkezlerinde amatör telsizcilik belgesi alabiliyoruz. Kıyı Emniyeti'nin düzenlediği ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın E, anlaşması gereğinde bu sınavlar artık oluyor.
Anladım.
Yani çok basit ve kolay bir yöntemle artık.
Anladım. Ehliyetsiz olmuyor.
Tabii bu e, yani şöyle söyleyebiliriz.
Dedi.
Bir arabayı nasıl ehliyetsiz kullanamıyorsak da e, amatör telsizi de, amatör telsiz bir cihazını da ehliyetsiz, belgesiz kullanamıyoruz.
Telsizde taşıyamıyoruz. E ama kullanmak isteyenler öyle çaycı telsizi kısa mesafe.
Tabii yani kısa mesafe P M R dediğimiz telsizleri lisans almadan bunları da kullanabilir.
Oraya. Evet, evet.
Yani telsizde onlarda bir kısıtlama yoktur.
Anladım.
Onu kullanabilirler.
Eyvallah. Allah razı olsun. Muhammed abi şimdi e, bir de şey var. Mesela ehliyet aldıktan sonra bir çağrı kodu veriyorlar değil mi?
Tabii.
Mesela T A ne demek onlar?
Kısaca ondan da bahsedelim.
E, T A üç, e, Tango Alfa üç, Mike Alfa Charlie. Şöyle kısaca benim çağrı işaretim. Bunu e, Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü tarafından verilen bir çağrı işareti. Bunların e, ön ek ve son ek bölge numaraları var. Tabii şimdi şöyle e, Tango Alfa ve Tango Bravo, T A ve T B Türkiye'yi temsil eder.
Bölgesine göre. Evet. Evet.
Yani her ülkenin bir ön eki var, ön ek vardır ve sonrasında üç bölgeler vardır.
Sayı.
Sayı, rakam vardır.
Evet.
Bu bazı ülkelerde değişir. Sayı önde olabilir. Harf grubu farklı farklı olabilir. O şeye göre değiş, değişkenlik gösterir.
Aynen öyle.
E, ya Türkiye'den bahsedecek olursak Tango Alfa Türkiye'yi temsil eder. E, işte bizde de A sınıfı, B sınıfı ve C sınıfı olmak üzere lisans belgelerimiz var.
Anladım.
Bunlar
Mesela Tango Alfa, a, e, bir de Tango Bravo diyorlar. Tango Charlie diyorlar galiba.
evet, evet. Evet, onlardan da bahsedelim.
Aynen.
Ee, işte bölge numarası var. Türkiye'de dokuz bölgemiz var ve sıfır adalar var.
Evet.
Toplamda on bölgemiz var Türkiye'de.
Evet.
Her il, yani şöyle örnek verecek olursak üçüncü bölgede hangileri var? İşte Bursa, Balıkesir, İzmir üçüncü bölgedir.
Evet.
İkinci bölgede ne vardır? İstanbul'un Anadolu yakası, Kocaeli, Eskişehir, Ankara. Örnek verecek gerekirse bir harita vardır. Bölge bölge haritamız vardır.
Anladım.
Bölgeye bölgeye bunlar ayrılır ve ondan sonra da harf grupları vardır.
Bölgesine göre
Tekli, ikili ve üçlü olmak üzere.
anladım.
Böyle bize Kıyı Emniyeti bu çağrı işaretini verir. Bize bu çağrı işaretiyle Türkiye'de ve dünyada, Türkiye'nin her yeriyle bu çağrı işaretiyle görüşme yaparız.
Anladım.
Kardeşim şöyle bir, bir tane ben e, numunelik örnek olsun diye e, görüşmeyi teyit ettiğimiz, yani yurt dışında bir görüşmeyi teyit ettiğimiz zaman, bir yabancı istasyonu görüştüğümüz zaman e, daha öncelerde yılbaşlarında bir kartpostal gönderirdik arkadaşlarımıza, çevremize, akrabalarımıza bir kartpostal gönderirdik.
Aha.
Şimdi e, biz onu hala devam ettiriyoruz. Radyo amatörlüğünde bu vardır. Bir frekansla görüşme yaptıktan sonra karşı istasyona teyit için kartpostallar göndeririz böyle. Bizim kendi kartpostallarımız vardır veya işte arkadaşımızın, radyo amatör arkadaşımızın bir kartpostalı vardır.
Evet.
İşte şehrini ve ülkesini temsil eden bir kartpostal yapmıştır.
Evet.
Onu bize gönderir, biz de ona göndeririz. E, bu e, yazılı kağıt olarak var. Bir de şimdi e, çevre ve doğaya saygı amacıyla elektronik ortamda da kartpostallar gönderiyoruz. E, ben bir tane örnek getirdim.
Ha, tamam.
E, bu evet şöyle gösterirsek e, Delta Hotel beş Foxtrot Alpha.
Göstermiş oluruz. Evet.
Yani e, Delta Hotel beş Foxtrot Alpha çağrı işareti.
Evet. Evet.
E, Alman istasyon bu istasyon.
Anladım. İstemiyorum.
Biz bununla ne zaman görüşmüşüz? Ee, burada da tarihi vardır. Şu şekilde kamera görüyorsa.
Ee, oradan tarih her şeyini
Ee, ya burada tarihi, saati, U T C saat kullanırız biz. Herkesin U T C saati, U T C saat kullandığımız için herkesin ortak saati o orasıdır.
e, U T C anladım.
Çünkü dünyanın bir yerinde farklı saat, bir yerinde farklı saat olduğu için.
Anladım. Anladım.
İşte e, kaç megahertz'de görüşmüşüz e, gibi bilgileri buraya yazarız.
Vay, süper.
Buraya e, karşı istasyon, yani benim e, eski çağrı işaretim bu arada e, ben B sınıfıydım. O zaman yapmışım Tango Bravo üç, Bravo Tango Mike Ken göndermişim.
Evet. Bravo.
Tabii belli periyotlarla bu e, çağrı işaretleri on yılda bir değişiyor.
Tabii.
E, ben tabii B sınıfı iken yapmıştım bunu ve eski eskilerden bir tane elime geçti.
Ha, güncel geliyor.
Evet, güncel. E, tabii bunların gelmesi de biraz zaman alıyor. Postada belli bir toplu halde geldiği için bazen bir yıl, bazen iki yıl sürebiliyor bu görüşmenin teyidini, e, kartpostalların gelmesi bir, belli bir zaman geliyor. Mesela biz bununla bu e, radyo amatörü e, arkadaşımızın e, az önce dedik Tango Alfa, Tango Bravo dedik. Tango Charlie, Tango Charlie Türkiye'yi temsil eder ve özel e, özel bir çağrı işareti.
Evet.
Bu, bunu herkes alamaz.
Anladım.
Yani bunu dernekler alabiliyor. Belli belli gün ve zamanlarda alınıyor.
Ha, nerede?
Mesela e, Tango Charlie on sekiz Mart. on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümünde yapılmış bir görüşme.
Tamam.
İşte bir aylık bir peri, bu çağrı işaretinin süresi vardır. Bu bir aylık sürede e, radyo amatörler bu, bu freka-, belli frekanslarda bu çağrı işaretini çalışırlar.
Anladım anladım.
E, benim de o tarihten kalan işte bir kart e, hatıra diyelim, onu, onu aldık.
Kalan bir kartını aldım. Eyvallah. Çok güzel. Çok güzel.
E, yani böyle işte her ülke kendinin bir şeyini temsil eder.
Tabii gençler de görmüş oldu.
Evet, evet, teyit etmiş oluyoruz görüşmelere.
İleriki nesillerin.
Sizden de inşallah.
Mahmut abi inşallah ileriki videolarda e, takip edersiniz. Yorumlara yazabilirsiniz sorularınızı bir dahaki videolarda. İnşallah değerlendirip bir dahaki videolarda şey yapacağız. Allah'a emanet olun. Kendinize bakın inşallah.
Görüşmek üzere.